Anlatacağım olay başımdan uzun zaman önce geçti. Yaşadığım şoku atlatmam uzun sürdü. Aslında tam olarak atlatmış sayılmam. Her neyse. Olaya gazetelerde küçük bir yer ayrılmış olsa da gazetelerde yer buldu. Ama ifşa olmamak adına olayın ismini ve yerlerin adını değiştirerek anlatacağım. Üniversitelerin şimdiki gibi yaygın olmadığı, her şehre bir üniversitenin düşmediği zamanlardı. 1990'ların başlarıydı. Bense köyümden okumak için ayrılmıştım. Tabii o zamanki hayat şartları, babamın da durumu malum. Hem okuyup hem çalışmak zorundaydım. Yazları bile şehirde kalıp çalışırdım. Kışa hazırlık manasında. Çünkü kış aylarında yarı zamanlı çalıştığım için paranın yetmediği çok oluyordu. Hem okul hem çalışmanın aynı anda gitme durumu yüzünden okulu 2 sene uzattım. Bu 6 sene içinde köyüme yalnızca 2 kez gidebildim. Ve bu 6 yılın sonunda bir ziraat mühendisi olarak köyüme dönecektim. Mutluydum ama dehşet içinde olmam gerekirmiş. Üniversite okuduğum şehirden 10-11 saatlik bir otobüs yolculuğundan sonra memleketime geldim. Otogardan ilçe minibüslerine bindim. İlçeye geçtim. İlçeden köy minibüslerine bindim. Lakin benim köyüm dumanlı dağların zirvelerine yakın bir köydü. Neredeyse 2 günde bir sis olurdu ve çoğunlukla yağmur yağardı. Doğrudan köyüme giden bir minibüs yoktu. Ben de köyüme en yakın olan köye giden dolmuşa bindim. Orada indikten sonra da yürümeye başladım. Yürüyerek 2 saatlik yolum vardı. Elimde valizim, yürüyorum. Hava kapalı ama yağmur yağmıyordu. Karanlık olmak üzere. Etraftaki ormanlara bakıyorum. Buraları ne kadar özlediğimi hatırlıyorum. Ağaç dallarının gökyüzünün koyu lacivert rengiyle uyumunu seyrediyorum. Derken arkamdan bir ışık geldi. Bir traktördü gelen, bana doğru yaklaştıkça sesi artık daha net şekilde geliyordu. Yanıma kadar geldi ve durdu. "Hayırdır yeğenim, kimsin?" dedi. Adamın yüzüne baktım. İlk önce şaşırdım ama tanımıştım. Dursun emmiydi bu, muhtar yani. "Dursun emmi, tanımadın mı beni?" dedim. "Affola evladım, tanımadım" dedi. "Emmi, ben Kör Mustafa'ların Mehmet'in oğluyum." "Ha, sen okumaya giden çocuksun. Hatırladım şimdi seni" dedi. "Gel yeğenim, atla traktöre, beraber köye gidelim" dedi. Traktörün gürültüsü ve yolu zar zor aydınlatan farları eşliğinde ilerliyorduk. Ama garip bir şey vardı. Muhtar emmi ben 6 sene önce köyden ayrıldığımda nasılsa hala öyleydi. Hiç değişmemişti. En ufak bir yaşlanma belirtisi yoktu. Doğal yaşamak böyle bir şey herhalde diye düşünüp üzerinde fazla durmadım.
Bir süre daha gittikten sonra köye vardık. Muhtar emmi beni köy kahvesinin önünde indirdi. Dışarıda sundurma gibi bir yerde millet oturuyordu. Kahvede kimsenin yüzü tanıdık gelmemişti. Traktörden indiğimi gören herkes bana bakıyordu. Ben de ayıp olmasın diye selamun aleyküm dedim. Fakat beni tanımadıklarından olsa gerek selamımı almadılar. Tekrar selam verdim. Yine cevap yok. Bütün kahve yüzlerinde donuk bir ifadeyle bana doğru bakıyordu. Tanımadınız mı beni? Ben Kör Mustafa'ların Mehmet'in oğluyum dedim. Ben böyle deyince hoş geldin, nereden gelir, nereye gidersin yeğenim dediler. Uzaktan geldim, köyüme döndüm artık diye cevap verdim. Oradan ayrıldım. Kahveden içeriye girmedim. Çünkü içeridekilerin hiçbirini tanımamıştım. Evimiz kahvenin üst tarafında, köyün hemen dışındaydı. Evimizin etrafında çitlenbik ağaçları vardı. Evime doğru yürümeye başladım. Ancak köydeki sokak lambaları çalışmıyordu. Karanlıktı her yer. Ama önünden geçtiğim bütün evlerin bahçeleri, balkonları doluydu. Herkes dışarıda konuşmadan oturuyorlar ya da ayakta bekliyorlar. Çıt çıkmıyordu. Bu durum beni biraz ürküttü açıkçası. Yani kafamda mantıklı bir açıklamasını kuramadım. Önünden geçtiğim evlerde yaşayan insanların hepsi dışarıda, karanlıkta ya oturuyor ya da ayakta öylece duruyordu. Ortalık çok sessizdi. Bunun nedeni neydi? Anlayamıyordum. Tabii ki nedenini sonradan öğrenecektim. Bu ürkütücü durumu düşünerekten evime vardım. Kapıyı çaldım. Evdekilerin geleceğimden haberleri yoktu. Sürpriz olacaktı onlara. Kapıyı çaldım. Açan olmadı. Evin ışığı yanıyordu. Tekrar çaldım. Yine açan olmadı. Uyudular mı ki bu saatte diye düşündüm. Bir sigara yaktım. Evin etrafına doğru baktım. Hava soğuk sayılmazdı ama sigarayı yakar yakmaz içime bir titreme geldi. Donuyordum resmen. Titrerken evin karşısındaki yola gözüm takıldı. Bir tavuk ve 10 kadar civciv yavaş yavaş yolda ilerliyordu. Korktuğumu hissettim. Bilenler bilir. Tavuk cinsi gece göremez ve dışarıya çıkmaz, kümesinde kalır. Öyleyse bu karanlıkta tavuk ve civcivler neyin nesiydi? Ben bu manzaraya bakarken kapı açıldı. Arkamı döndüm. Annem karşımdaydı. Hoş geldin yavrum deyip ağlamasını beklerken annem sadece hoş geldin dedi. Başka hiçbir şey demedi ve yüzünde de bir his yoktu. Ne sevinç ne de hüzün. Açıkçası bu duruma hem şaşırdım hem de üzüldüm. Tabii yıllar sonra böyle bir karşılama beklemiyor insan.
Hoş buldum anacığım diyebildim sadece. Buyur geç içeri dedi. Geçtim. Babam salonda çekyatta oturuyordu. Salona geçtim. Selam verdim. Hoş geldin dedi. O da annem gibi davranıyordu. Yüzünde mimik yok, duygusuz. Tıpkı kahvedeki tanımadığım insanlar gibiydiler. Yanlarında oturdum biraz. Baktım bana bir şey soracakları yok. Ben de yukarı kata, odama çıktım. Eski köy evi, villa gibi düşünmeyin. Alt katta salon, mutfak, üst katta iki oda var. Geçtim odama. Biraz tozlu ama temiz. Zaten yorgun olduğumdan yatacaktım hemen. Ama huyumdur. Yatmadan önce illa bir sigara içmem lazım. Yoksa uyuyamam. Sigara içmek için balkona çıktım. Yaktım sigaramı. Balkon evin önünden geçen yola bakıyor. Yani hemen 2 metre önü yol. İleriden ayak sesleri duymaya başladım. Ama birden fazla ayak sesi geliyordu. Kalabalık bir topluluk evin önündeki yoldan geçmeye başladı. Bense yukarıdaki balkondan onları izliyorum. Fakat geçen topluluk çok garip. Hiçbir ses seda yok. Kimse kendi arasında konuşmuyor. Sadece ayakkabıların çıkardığı ses var. Kafile geçerken aralarında kadınların da olduğunu fark ediyorum ama hepsi kara çarşaflı. Yanlarında da sakallı şalvarlı, bazıları yaşlı, bazıları genç erkekler. Sadece önlerine bakarak yürüyorlar. Derken bana doğru yaşlı, beyaz sakallı, adeta yüzünün nuru gitmiş bir adam baktı. Diğerlerinden farklı olarak bana bakarken aynı anda yürüyordu. Bakışı insanı dehşete düşürüyordu. Bu bakışı yazıyla tarif etmem mümkün değil. Bir süre bana baktı. Bense kontrol edemediğim şekilde ondan gözlerimi ayıramıyordum. Sonrasında başını yere eğdi ve yoluna devam etti. Bense hemen sigarayı atıp içeri geçtim. İçeri geçtim ama hala titriyorum korkudan. Bir yandan da düşünüyorum. Gece gece bu kadar insan nereye gidiyor? Ayrıca giyimleri neden bu kadar garip? Peki ya annemin, babamın bana olan tavırları? Kahvedeki kimseyi tanımamam. Yoksa köye yeni insanlar mı taşınmıştı? Bu soruların cevaplarını uyuduktan sonra sabah öğrenirim dedim ve yatağıma yattım. O gece uykuya dalmakta zorlandım. Çünkü yaşadığım olaylar, gördüğüm kafile beni korkutmaya yetmişti. Sabah oldu. Uyandım. Kahvaltımı yaptım. Sadece birkaç kelam ettik evdekilerle. Bunca sene nasıl okudun, neler yaptın hiç merak etmiyorlardı.
Köyü dolaşmaya dışarıya çıktım. O gün güneşli bir gündü. Toprak yolda yürürken karşıda oyun oynayan çocukları gördüm. Çocuklar bana doğru baktılar. Daha sonra oynadıkları topu bana doğru atıp "Abi bir kişi eksiyiz, çift kale maç yapalım" dediler. Bu sırada bana attıkları top bana doğru gelmemiş, arkama doğru düşmüştü. Topa doğru koştum, yakaladım. Yok çocuklar, ben oynamayacağım demek için çocuklara doğru döndüğümde az önce karşımda olan çocuklar kaybolmuştu. Ama nasıl olabilirdi böyle bir şey? Neredesiniz lan diye bağırdım. Ses seda yoktu. Daha da ilginci, çocukların saklanabileceği herhangi bir yer yoktu etrafta. Toprak bir yolun ortasındaydık. Allah'ım, aklıma mukayyet ol. Neler oluyordu böyle? Birkaç dakika ilerledikten sonra yine aynı çocukları gördüm. Yine aynı oyunu oynuyorlardı. Hemen yanlarına gittim. Benden niye kaçıp da buraya geldiniz dedim. Çocuklar şaşırdı. Oyunlarını bıraktılar. Ne kaçması abi dediler. Az önce yolun gerisinde beraber oynayacağız dediniz. Sonra da beni orada bırakıp kaçtınız ya dedim. Çocuklar, yok abi biz kaç saattir burada oynuyoruz. Hiç ayrılmadık ki dediler. Çocukların yüzlerinde yalan ifade yoktu ama benim yüzümde korkunun ifadesi vardı. Az önce ben ne gördüm, neyle konuştum o zaman diyebildim içimden. Çocuklara da hiçbir şey belli etmeden yanlarından ayrıldım. Kahveye girdim. Öğle vakti olmasına rağmen herkes kahvedeydi yine. Hiçbirini de tanımıyordum. Selam verdim. Kimse selamımı almadı. Zaten yolda yaşadığım olaydan dolayı gerginim, korkuyorum. Kahvedekilerin bu tavrı da daha da gerdi beni. Dün köye geldiğimde konuştuğum dayı yine aynı yerinde tek başına oturuyordu. Yanına oturdum. Dayı, siz bir köye yeni mi taşındınız? Ben sizi hiç görmedim daha önce dedim. Yok yeğenim, ben senelerdir bu köyde yaşarım. Burada doğdum, burada geçti gençliğim. Yaşlılığım da gördüğün gibi burada geçiyor dedi. Şaşırdım. Ben mi daha önce hiç görmedim ki diye düşündüm. Sonuçta köyden uzun zamandır ayrıydım. Yüzlerini unutmuş olabilirdim. Adını sormaya karar verdim. Dayı, senin adın ne dedim. Hasan dedi. Davutların Hasan. Birkaç saniye adamın yüzüne baktım. Çünkü bu ismi tanıyordum. Yüzünü de hatırlıyordum. Ama karşındaki yüz benim tanıdığım Davutların Hasan değildi. Tamam dayı dedim. Kalktım masasından. O sırada aklıma bir şey takıldı. Dün geceden görüp üstünde durmadığım bir şey.
Kahvedeki bütün masalara baktım. Hiçbirinde çay, kahve ya da başka içecek bir şey yoktu. Ayrıca okey, tavla bunlar da yoktu. Herkes masasında put gibi oturuyordu. Ne bir sohbet ne bir muhabbet. Bu manzara karşısında korku ve dehşet duyup hemen kahveden ayrıldım. Artık garip şeyler olduğunun farkına varmıştım. Hemen eve doğru yürümeye başladım. Amacım annem ve babama bu durumu anlatıp sormaktı. Eve vardım. Babam televizyon izliyordu. Annem de bulaşık yıkıyordu. Hemen lafa girdim. Babama sordum. Baba, ben yokken bu köye taşınan birileri oldu mu dedim. Yok, olmadı. Kim niye gelsin bu dağ başındaki köye? Niye sordun ki dedi. Az önce kahveye çıktım. Kahvede kimseyi tanımadım. Sadece dün muhtar emmiyi gördüm. O da 6 sene önceki gibiydi. Hiç yaşlanmamıştı. Hatta daha da gençti dedim. Babam şaşırdı. Evladım, köye ne kimse taşındı ne de yeni bir şey yapıldı dedi. Baba, az önce Davutların Hasan'la konuştum. Fakat benim tanıdığım Davutların Hasan değildi. Başka birisiydi ama ben Davutların Hasan'ım dedi. Ayrıca kahvede ne bir şey içiliyor, ne de bir oyun oynanıyor, ne de konuşuyorlar. Öyle put gibi duruyorlar. Kurban olan baba, gel kahveye gidelim. Sen de gör garipliklerini dedim. Bir iki mırın kırın etse de sonunda ikna ettim kahveye gitmeye. Hemen çıktık yola. Babamla beraber birbirine bitişik evlerin bulunduğu çamur içindeki sokakta yürürken gökyüzüne baktım. Hava hala kapalıydı. Güneş ışınlarının yeryüzüne düşmesini engelliyordu bulutlar. Ama yağmur da yağmıyordu. Bu durum havanın iç bunaltıcılığını daha da arttırıyordu. Bu düşünceyle kafamı babama doğru çevirdim. Bu sırada bir ses duydum. Bir uğultu sesine benziyordu ama daha sert bir sesti. Kafamı sesin geldiği yöne doğru çevirdim. Karşımda duvarları taştan örülmüş bir ahır duruyordu. Baba dur dedim. Ne oldu dedi. Dur dedim sadece. Dinle. Birkaç saniyelik sessizlikten sonra yine aynı sesi duydum. Baba, duydun mu ses dedim. Ne sesi dedi. Dinle dedim. Tekrar aynı ses geldi. Şimdi duydun mu dedim. Yok, bir şey duymadım ben dedi. Tahta pencereden ahırın içine doğru bakmak istedim. Göreceğim şeyden korkuyordum ama bu düşünceye de engel olamıyordum. İstemsizce tahta pencereye doğru yaklaştım. İçeriye doğru baktım. İçeride sanki sara krizine girmiş bir adam vardı. Ahırdaki samanların üstünde kıvranıyordu. Sırtı bana doğru dönüktü. Acı çekiyormuşçasına inliyordu.
Bu dehşetli görüntüyü görmesi için babamı da çağırmak istedim. Kafamı ona doğru çevirdim ama ortalıkta babam yoktu. Yolun ileri tarafına doğru baktım. Oradaydı. Babam gidiyordu. Benim bulunduğum yerden uzaklaşmıştı. Tekrar kafamı ahıra doğru çevirmiştim ki betim benzim attı. Az önce yerde sırtı bana dönük şekilde yatan adam şimdi yüzümün birkaç santim ilerisinde bana doğru bakıyordu. Nefesini yüzümde hissediyordum. Göz bebekleri yukarıya doğru bakıyor gibiydi. Çünkü gözünde sadece beyazlık vardı. Ben de ona kalmış şekilde ona bakarken bana şu sözcükleri söyledi.
Men ene ve men ente.
Bir anda refleksle kendimi geri çektim. Arkama bile bakmadan eve doğru koşmaya başladım. Kafamda düşünceler ve korkuyla eve gittim. Ben mi her şeyi garip olarak görüyordum yoksa garip olan ben miydim? Peki o adamın hali neydi? Bana söylediği şeyler. Eve vardım, odama çıktım. Kafam düşüncelerle doluydu. Balon gibi olmuştu. Yattım, akşam uyandım. Karnım acıkmıştı. Akşam yemeği hazırlanmış mı diye bakmak için aşağıya indim. Mutfağa baktım. Lakin annem yoktu alt katta. Mutfak kapısının açıldığı bir koridor var. O koridordan ilerleyince de salona ulaşılıyor. Koridora çıktım. Salonun ışığı yanıyor ama değişik bir şekilde beyaz floresan lambası değil, sarı bir ışık değil. Meraklandım. Yavaşça yaklaştım. Kapıya doğru baktım. Kapı aralıktı. Aralıktan içeri bakmaya başladım ve gördüklerimle dehşete düştüm. Odanın belirli yerlerine mumlar konulmuştu. Annem ve babam yere dizüstü şekilde oturmuş önlerine bakıyorlardı. Gözleri kapalıydı. Asıl korkunç olanı ise odadaki diğerleriydi. Dün gece evin önünden geçen kişilerdi bunlar. Hepsi kara çarşaflı, yüzleri ve gözleri görünmüyor. Çünkü hepsi yere bakıyordu. 4 tane kara çarşaflı kadın annemin ve babamın karşısında dizlerinin üstünde oturuyorlardı. Konuşan, ses çıkaran yok. Öyle oturuyorlar. Mumlar odayı tam olarak da aydınlatmıyor. Oda yarı karanlıktı. Bu karşımdaki manzarayı daha da korkunç hale getiriyordu. Ses çıkarmamaya çalıştım. Neredeyse nefes bile almıyordum. Düşündüm, kime anlatabilirim gördüklerimi ve yaşadıklarımı diye aklıma kimse gelmedi. Bu köyden gitmeyi, kaçmayı düşündüm. Mantıklı olabilirdi. Arkamı döndüm. Kapı aralığından salonu izlemeyi bıraktım. Sessiz ve yavaş adımlarla yukarı odama çıktım. Çantayı alıp kaçacaktım. Odamın kapısını açtım. Aman Allah'ım, karşımdaydılar. Aşağıda gördüğüm kara çarşaflılar tam karşımdaydı. Benim odamdaydılar. Hepsi bana doğru bakıyordu.
İlk şoku atlatmamla birlikte hemen arkamı döndüm. Kaçmalıydım bu evden. Arkamı döndüm ama arkamda annem ve babam vardı. Onlar kara çarşaflılar gibi yere bakmıyordu. İleri, bana doğru bakıyorlardı. Fakat gözlerinde hiçbir ifade yoktu. Tam kaçmaya başladığım anda uyandım. Uyanır uyanmaz derin bir nefes aldım. Nasıl bir rüyaydı bu? Çok kötü etkisinde kalmıştım. Odama, etrafıma korkarak bakıyordum. Saatime baktım. Akşam olmuştu. Aşağıya inmeye korkuyordum ama inmeliydim. Sonsuza kadar bu odada sıkışıp kalamazdım. Pencereden dışarıya baktım. Yağmur yağıyor. Ben de nedense kendimi ıslak hissediyorum. Aşağıya indim. İlk önce mutfağa baktım. Annem yoktu. Yine rüyamdaki gibi mi olacak korkusu sarmıştı beni. Korkak adımlarla salonun kapısına doğru yürüdüm ama bu sefer beyaz floresan lambasının ışığı yanıyordu. Bu beni bir nebze olsun rahatlatmıştı. Kapı da aralık değil kapalıydı. Açtım kapıyı. Annem ve babam içeride yer sofrasında oturmuş yemek yiyorlar. Ben kapıyı açınca gel buyur sen uyuyordun uyandırmak istemedik dediler. Geçtim oturdum sofraya. Yine kendi arasında konuşan, sohbet eden kimse yok. Sus pus yemek yiyorlar sadece. Başladım ben de yemek yemeye. Annemin elinin lezzeti kaybolmuştu sanki. Yemeğin tadı çok kötüydü. Kötü yemekten sonra salonda hiç durmadım. Odama çıktım. Annem de babam da sohbet edecek durumda değillerdi. Ruh gibiydiler. Balkona çıktım. Dediğim gibi hava yağmurluydu. Hala yağmur yağıyordu. Sigaramı yaktım. Balkonda içiyorum. Köye geldiğimden bu yana olan olayları düşünüyorum. Her şeyi kafamda bir mantık çerçevesine koymaya çalışıyorum. Lakin olmuyor. Anlamlandıramadığım şeyler var kafamda. Ben bu düşüncelerle sigara içerken yine o ayakkabı seslerini duydum. Yine o kara çarşaflı ve sakallı, şalvarlı adamlar yolda yürüyorlardı. Yağmur yağmasına rağmen hiçbirinde şemsiye ya da yağmurdan koruyabilecek herhangi bir şey yoktu. Yağmurun altında ıslana ıslana yürüyorlar. Yine kimseden tek bir ses çıkmıyor. Sadece ayak sesleri. Bu sefer kendimi geriye çektim. Hala onlara doğru bakıyorum. Bu sırada hepsi birden yürümeyi kestiler. Oldukları yerde durdular. Hepsi yere bakıyor. Kendimi geri çektim ama balkondan içeriye kaçmak istiyordum. Sanki kilitlenmiş durumdaydım. Gözlerimi onlardan kaçırmak, onlardan tarafa bakmaktan kendimi alıkoymak istiyordum ama yapamıyordum. Sadece onlardan tarafa bakabiliyordum.
Birkaç dakika bu şekilde kaldıktan sonra tekrar hareket etmeye başladılar toplu şekilde. Ben de onların tekrardan yürümeye başlamasıyla beraber hareket edebilmiştim. Hemen içeriye geçtim. Salona koştum. Her ne kadar garip davranışlar sergileseler de onlar benim anne ve babamdı. Hem yukarıda tek başıma kalmak istemiyordum. Gördüklerim iyice garipleşmişti. Yukarı kattan indim. Koridordan geçtim. Salonun ışığı yanıyordu. Salonun kapısını açtım. Ama annem ve babam yoktu. Televizyon açık, salonun ışığı yanıyor ama kimse yok. Nereye giderler ki? Hem bir yere gitseler neden televizyonu, ışığı açık bıraksınlar diye düşünüyordum. Kapıdan bakıp içeriği beklerken gözüm duvarda asılı olan fotoğraf çerçevesine takıldı. Ben bebekken çekilmiş, üçümüzün birlikte olduğu bir fotoğraf. Biliyordum, senelerdir o duvarda asılı dururdu. Ama bu şekilde değil, ters bir şekilde asılmıştı. Gözlerimin önündeki fotoğraf. Garipsedim bu durumu. Ayrıca en azından evimin içinde garip bir durum görmek istemiyordum. Yeniden düz şekilde çevirdim fotoğrafı. Aynı fotoğrafımız duruyordu. Arkamı döndüm. Televizyona bakayım, kafam dağılsın diye. Ama televizyon kapanmıştı. Yan taraftan ses geldi. Kafamı o yöne çevirdim. Muavinin sesiydi bu. Gözlerimi ovuşturarak tekrar baktım. Evet, muavin uyandırmıştı beni. Otogara geldik diyordu. Bütün gördüklerim rüya mıydı yani? Ama nasıl olabilir? Sanki günlerdir aynı şeyleri yaşıyordum. Nasıl rüya olabilirdi? Bu düşünceler kafamda dolanırken muavin hala suratıma bakıyordu. Kendimi toparladım. Otobüsten indim. Hepsi bir rüyaydı. Sadece kötü bir rüya. Aynı rüyamdaki gibi otogardan ilçe minibüslerine bindim. İlçeye geçtim. İlçeden köy minibüslerine bindim. Doğrudan köyüme giden bir minibüs yoktu. Ben de köyüme en yakın olan köye giden dolmuşa bindim. Orada indikten sonra da yürümeye başladım. Rüyamdaki gibi hava kapalıydı. Ortalıkta sis vardı. Yürüyerek 2 saatlik yolum vardı. Elimde valizim, yürüyorum. Karanlık olmak üzere. Yağmur yağmıyordu. Rüyamın da etkisiyle tedirgin şekilde yürürken arkamdan bir ışık geldi. Bir traktördü gelen. Yanıma kadar geldi ve durdu. Hayırdır yeğenim, kimsin dedi. Adamın yüzüne baktım. Şaşırdım. Çünkü rüyamdaki gibi Dursun emmiydi. Dursun emmi hiç yaşlanmamıştı. Rüyamın da etkisiyle köye gitmemeye karar verdim. Hemen geriye dönüp minibüsten indiğim yerde beklemeye başladım. İlçe merkezine giden minibüsle ilçe merkezine gidip bir telefon aradım. Telefonu bulduğumda bizim evin telefonunu aradım. Telefonu açan annemdi. Anne, nasılsınız diye sordum. Fakat annemin sesi soğuk ve samimiyetsiz geliyordu.
Annemle konuşmaya çalışırken annem aniden telefonu kapattı. Bu olay şüphemi ve korkumu iyice arttırdı. Hemen ilçe karakoluna giderek jandarmaya durumumu anlattım. Jandarma arabasıyla birlikte köyün yoluna koyulduk. Jandarma bizim köyde yaşayan insanın kalmadığını, en son kalan kişilerin de oradan göç ettiğini söyledi. Bu söylenenlere inanamıyordum. Jandarmaya az önce annemle konuştum. Hala aynı evdeler. Biliyorum başlarına bir şey geldi. Acele edelim diye ısrar ettim. Köye vardığımızda en ufak yaşam belirtisi yoktu. Bu manzarayı görünce koşarak evime gittim. Ama ev terk edilmişti. Kapı ve pencereleri bakımsızlıktan dökülüyordu. Ağlamaya başladım. Ben hala bir rüyanın içinde miydim? Bu yaşadıklarım gerçek olmayacak kadar canımı yakıyordu. Çok ağırdı bu yaşadıklarım. Köy ve çevresinde ailem ve köylüleri aradık ama kimsenin izine rastlamadık. Bu üzüntüyle ne yapacağımı, nasıl toparlanıp tekrar hayatıma devam edeceğimi düşünüyordum. Bu olayın üzerinden yıllar geçti. Hala ailemden ve köydekilerden haber yok. Yaşadıklarımın rüya olması için dua ediyordum ama rüya değildi. Gerçeğin ta kendisiydi. Bütün bu olayları ve acıyı geride bıraktım. O gün o köye gitseydim belki de benim sonum da ailem gibi olacaktı. Keşke köye gitseydim de bu acıyı yaşamasaydım.